Mücahit Özsoy YouTube kanalından herkese selamlar. Bugünkü bir dakikada göstereceğim şey, fotoğrafınızı bu halden bu hale nasıl getirirsiniz? Gelin hemen videomuza geçelim.
Öncelikle sora.com sitesine gidiyoruz. Site açıldıktan sonra otomatik olarak Google ile üye olarak kısaca kaydınızı oluşturabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra ortadaki artı butonuna tıklayarak buraya size vereceğim promptu yapıştırın. Promptu girdikten sonra sol taraftaki artı butonuna tıklayarak Upload from device diyerek yine tekrar fotoğraf arşivi diyerek oluşturmak istediğiniz görseli seçip ekle diyebilirsiniz. Fotoğraf yüklendikten sonra buradaki ayarlar kısmına tıklayıp isterseniz fotoğrafın formatını değiştirebilirsiniz ve isterseniz bir veya iki tane seçeneklerinle de oluşturtabilirsiniz. Ayarları yaptıktan sonra Remix diyerek fotoğrafın oluşturmasını bekliyoruz. Oluşturma sürecini görmek için de bir yazan yere tıklayıp buradan bekleyebilirsiniz. Yaklaşık birkaç dakikada görseli oluşturmuş oluyor. Evet, görselimiz şu anda oluşturuldu. Hemen üstüne tıklayarak görsellerimizi görebiliriz. İki tane üretti. Şöyle detaylarına bir bakalım. Gayet güzel şekilde görselleri üretmiş. Sağ üstteki 3 noktaya tıklayarak da buradan Download diyerek sonrasında tekrar Download diyerek fotoğrafınızı galerinize kaydedebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın.